Umgaba Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda daha önce sunduğumuz 210 örnek cümleyle terim anlam çalışmamızın bir bölümünü sunacağız. 210 örnek cümleyle terim anlam çalışmamızın bütün haline açıklama kısmından ya da diğer çalışmalarımız arasından ulaşabilirsiniz. Şimdi terim anlamın ne demek olduğuna değineceğiz. Sonra da terim anlamla ilgili örnekler paylaşacağız. Terim anlam nedir? Özel olarak spor, sanat, bilim veya meslek alanına ait bir kavramı belirtmesi veya anlatması amacıyla kullanılan sözcüklere terim anlamlı sözcükler denir. Uyarımız var. Bir sözcüğün diğer anlamlarda olduğu gibi terim anlamda olup olmadığını tespit etmek için sözcüğün geçtiği cümleyi görmek en sağlıklı yoldur. İkinci uyarımız, bir sözcük bir cümlede terim anlamdayken başka cümlelerde başka anlamlarda bulunabilir. Örneğin aynı sözcük bir cümlede terim, bir cümlede gerçek, diğerinde mecaz, bir başka cümlede yan anlamda bulunabilir. Uyarı 3. Bir sözcüğün birden fazla alanda terim anlamı olabilir. Yani arkadaşlar aynı sözcük edebiyat, müzik, spor, fizik, biyoloji gibi farklı alanlarda birkaç alanda terim anlama sahip olabilir. Tabi bu alanlarda anlamları farklı farklıdır arkadaşlar. Ya da bir sözcüğün hiç terim anlamı olmayabilir de. Bunları unutmayalım. Yani kısacası arkadaşlar bir sözcüğün hiç terim anlamı olmayabilir. Sadece bir tane terim anlamı olabilir. Birden fazla alanda terim anlamı bulunabilir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Uyarılarla ilgili örneklerimiz var. Köprü sözcüğünü ele aldık. 1. Köye köprü yapıldı. Köprü sözcüğü gerçek anlamda. 2. İki kişi arasında köprü oldu. Köprü sözcüğü mecaz anlamda. 3. Gemiye kurulan köprü dendiğinde denizcilik terimi olarak kullanılmış oluyor. 4. Diş tedavisindeki köprü olarak kullanıldığında tıp terimi olarak kullanılmış oluyor. 5. Güreş sporundaki köprü dediğimizde spor terimi olarak kullanılmış oluyor. Gördüğünüz gibi bir sözcük farklı alanlarda terim anlamı olarak kullanılabildiği gibi gerçek anlamda da mecaz anlamda da bulunabiliyor. Cümleyi görmek bu konuda önemli arkadaşlar. Birinci örneğimiz alfabe sözcüğü. Alfabemizde 8 adet ünlü harf vardır. Evet. Ayrıca bu cümlede ünlü sözcüğü dil bilgisi terimi olarak bulunmaktadır. İkinci örneğimize geçiyoruz. Ünlü sözcüğü, verilen sözcüklerdeki ünlüleri bulduk. Üçüncü örneğimiz ünsüz sözcüğü, ünsüzleri tahtaya yazmamızı istedi.
Dördüncü örnek edat. Bu derste edatları öğreneceğiz. Dil bilgisi terimi. Beşinci örnek belirteç. 5 çeşit belirteç vardır. Dil bilgisi terimi. Ayrıca notumuz var. Belirteç sözcüğü kimyanın da terimidir. Kimyadaki anlamına uygun olarak kullanılırsa kimya terimi demek gerekir. Altıncı örnek adıl sözcüğü. Cümledeki adılları bulmaya çalışıyorum. Bu cümlemizde iki tane terim anlamlı sözcük var. Cümle ve adıl, ikisi de dil bilgisine ait terim. Yedinci örneğimiz ulama, dil bilgisine ait bir terim. Şiirin ikinci mısrasında 3 tane ulama var. Bu cümlemizde geçen diğer terim anlamlı sözcükler şiir ve mısra, ikisi de edebiyat terimi olarak edebiyat terimidir arkadaşlar. Sekizinci örneğimize geçiyoruz. Ek sözcüğü. Arkadaşım bana kalemlik sözcüğünün ekini sordu. Dil bilgisi terimi. Dokuzuncu örnek kök sözcüğü. Öğretmen çiçekçilik sözcüğünün kökünü bulmamızı istedi. Notumuz var. Kök sözcüğü burada dil bilgisi terimi olarak kullanılmış ama kök sözcüğü ayrıca bitki bilimi, matematik, kimya ve müzik terimi olarak da kullanılabilir. Tabii alanlarına uygun anlamda kullanmak gerekir arkadaşlar. Fakat burada dil bilgisi terimi olarak bulunmuştur. 10. örnek sıfat sözcüğü. Metinde geçen sıfatları belirtiniz. Örnek cümlemiz arkadaşlar. Sıfat sözcüğü dil bilgisi terimi. 11. örneğimiz yüklem dil bilgisi. Örnek cümlemize bakıyoruz. Bu cümlede yüklem cümle sonundadır. Bu cümlemizde 3 tane terim anlamlı sözcük görüyorsunuz arkadaşlar. Cümle sözcüğü dil bilgisi, yüklem dil bilgisi. Arkadaşlar düzeltiyorum. 2 tane cümle sözcüğü 2 tane geçtiği için 3 gibi göründü arkadaşlar. 2 tane terim anlamlı sözcüğümüz var. Cümle ve yüklem. Cümle dil bilgisi. Yüklem sözcüğü hakkında bir notumuz var. Yüklem sözcüğü mantık biliminin de terimidir arkadaşlar. O bilime ait olarak kullanılırsa mantık bilimi terimi demek gerekiyor. Fakat bu cümlede dil bilgisi terimi olarak bulunmuştur. 12. örnek özne sözcüğü dil bilgisi terimi olarak cümlenin öznesini bulduğumda çok sevindim. Burada geçen diğer terim anlamlı sözcüğümüz cümle sözcüğü dil bilgisi terimi. Özne hakkında bir notumuz var. Özne sözcüğü felsefe biliminin de terimidir arkadaşlar. Bunu unutmayalım ama bu cümlede dil bilgisi terimi olarak kullanılmıştır. 13. örneğimiz gövde sözcüğü dil bilgisi terimi. Bir köke bir ya da daha fazla yapım eki eklenirse gövde elde edilir. Evet, burada geçen terim anlamlı sözcüklerimiz kök, yapım eki, gövde sözcükleri arkadaşlar. Kök sözcüğü dil bilgisi, bitki bilimi, matematik, kimya ve müzik terimi olarak kullanılabilir. Burada kullanıldığı terim alanı arkadaşlar dil bilgisi terimi. Yapım eki dil bilgisi terimi. Gövde hakkında notumuz var. Gövde sözcüğü bitki biliminin ve anatominin de terimidir. Ama bu cümlede dil bilgisi terimi olarak kullanılmıştır.
14. örneğe geçiyoruz. Hece sözcüğü dil bilgisine ait terim olarak kullanılmış. Gözlükçülük kelimesinin hecelerini ayrı ayrı yazınız. Örnek cümlemiz. Hece hakkında notumuz var. Hece sözcüğü edebiyat biliminin yani sanatının da terimidir arkadaşlar. Edebiyat biliminin de terimidir hece sözcüğü. 15. örneğimize geçiyoruz. Kip sözcüğü dil bilgisi terimi olarak kullanılmış. Fiiller konusunun devamında kipler var. Kip hakkında notumuz, kip sözcüğü felsefenin de terimidir. 16. örneğimiz nokta sözcüğü. Bazı cümlelerin sonunda nokta konmaz. Örnek cümlemizde iki tane terim anlamlı sözcük bulunmakta. Biri cümle, dil bilgisi, diğeri nokta, o da dil bilgisi. Nokta hakkındaki notumuz, nokta sözcüğü ayrıca matematik ve spora ait bir terimdir. Evet, matematik ve sporda da kullanılabilir. Bu cümlede dil bilgisi terimi olarak kullanılmış. 17. örneğimize geçtiğimizde noktalı virgül arkadaşlar dil bilgisi terimi olarak kullanılmış. Metnin ikinci cümlesinde noktalı virgül kullanılmalıydı. Örnek cümlemizde iki tane terim anlamlı sözcük görüyoruz. Bir tanesi cümle dil bilgisi, diğeri noktalı virgül dil bilgisi. 18. örneğimize geçtiğimizde yazım sözcüğünü görüyoruz. Dil bilgisine ait terim olarak kullanılmış. Yazdığım eserlerde yazım kurallarına dikkat ederim. Evet, yazım dil bilgisi. 19. örneğimize geçtiğimizde ünlem sözcüğünü görüyoruz arkadaşlar. Dil bilgisine ait bir terim. Örnek cümlemize bakıyoruz. Vah ünlemi acımayı belirtir diyoruz arkadaşlar. 20. örneğimize geçiyoruz. 20. örneğimiz ise soru işareti dil bilgisi. Soru sorduğumuz cümlelerde soru işareti kullanırız diye bir örnek cümlemiz var. Bu örnek cümlemizde iki tane terim anlamlı sözcük bulunmakta. Bir tanesi soru işareti, diğeri cümle sözcüğü arkadaşlar. İkisi de dil bilgisine ait terim olarak bulunmuştur, kullanılmıştır. 21. örneğe geçtiğimizde cümle sözcüğü var arkadaşlar. Tahtaya yazdığım cümleyi silmeyiniz. Örnek cümlemiz bu. Bu cümlede geçen terim anlamlı sözcüğümüz cümle sözcüğü arkadaşlar, dil bilgisine ait. 22. örneğimize geçtiğimizde tümleç sözcüğü bulunmakta. Örnek cümlemiz hangi tümleç miktar belirtmektedir diye bir örnek cümlemiz var. Tümleç sözcüğü burada dil bilgisi terim olarak bulunmaktadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerle kapsamlı bir çalışmanın sadece bir bölümünü paylaşmış olduk. Bu kapsamlı çalışmanın bütün haline açıklama kısmından ya da diğer çalışmalarımız arasından ulaşabilirsiniz. Çalışmayı beğendiyseniz beğenmenizi, umgaba Akademi'ye abone olmanızı, umgaba Akademi'yi takip etmenizi, bildirim zilini açmanızı sizlerden rica eder. Herkese başarılar dilerim.